Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Crypto ATY yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Notcoin'den gerçekten güzel kazançlar elde etmiştik. Özellikle Telegram grubu olarak hemen hemen hepimiz en düşük 100-200 dolar, en fazla ise 1000-1500 dolar arasında bir gelir elde ettik. Şimdi arkadaşlar Hamster Kombat'ta yeni gelişmeler var. Bu Hamster Kombat'a biz erken girdik grup olarak. Notcoin'e de beta'da girmiştik. Hamster Kombat'a da erken girdik. Hamster'da arkadaşlar Ton'la bir anlaşma yaptılar. Artık Ton ağında olacak Hamster Kombat. Peki neden Ton ağının dikkatini çekti? Biz bunları devamlı paylaşıyorduk sizlerle zaten. Arkadaşlar bunların mevcut kullanıcı sayısı kaç oldu? 60 milyonu geçti. Mevcut 60 milyon kullanıcısı var. Telegram'da 20 milyon aboneye geldiler. Twitter'da da aynı şekilde. Yani ciddi bir anlamda bu Telegram oyunun arkadaşlar, Telegram botuna talep var. Oynaması da zevkli ve emek isteyen bir şey. Referansla hani kazanabileceğiniz bir şey değil. Ben zaten bunu nerede paylaşmıştım? Twitter'da sizlerle veya Telegram'da daha doğrusu paylaşmıştım. Demiştim ki Türkiye'deki influencerlar bunu neden paylaşmıyor? Referanstan gelirleri yok. Buna emek harcamaları gerekiyor. Şimdi bu benim yaptığım mesela saat başı kar 544 bin ya. Bunu bizim gruptaki arkadaşların çoğunda 1 milyon. Yani benden fazla yapmış durumdalar. Yani referansın o kadar etkisi yok bunda. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada arkadaşlar siz bir borsanın CEO'su oluyorsunuz ve o borsayı yönetiyorsunuz arkadaşlar. Oyunun mantığı bu. Saat başı kar var. Bu kartlarla yapıyoruz bunu mine'dan. Bunu anlatacağım. Şu an Legendary'deyim ben. 7 level'deyim. Levelimi yükselteceğim. Saat başı karımı yükseltiyorum. Günlük kombolar var grupta paylaştığımız. Günlük komboları sizin için biz paylaşıyoruz. Oradan da günlük 5 milyon alıyorsunuz. Telegram grubumuz o yüzden dolayı çok önemli. Kesinlikle takip edin. Şimdi ben CEO olarak Binance seçtim. Buradan Türkçe dil desteği de var. Şuradan arkadaşlar herhangi bir borsayı seçiyorsunuz. Ben Binance seçtim burada. Burada normal tıklayarak da böyle bu şekilde de puan elde edebiliyoruz. Ama asıl bizim elde etmemiz gereken yer Mine arkadaşlar. Buradaki bakın günlük kombodan 5 milyon almışız ya. Bu kartları biz arkadaşlar levellerini yükselterek, açarak bu kartları, her kartı açman için belli şartlar var. Bunları açarak arkadaşlar örnek verelim. Mesela burada bir 15 level kartım var. 362.000 token istiyor benden. Onu ben mesela 16 yapayım. Saat başı karımı 193 arttırdı. Şöyle çeşitli kartlar var. Bazıları arkadaşlar mesela level 1 yeni gelmişti bu. Bunu mesela yükseltebilirim. Bunu yükseltmem daha mantıklı. Yeni yeni kartlar geliyor. Yeni yeni görevler geliyor. Bu görevleri yaparak da biz burada puan alıyoruz. Bu aldığımız puanlarla, daha doğrusu aldığımız parayı arkadaşlar saat başı kâra çeviriyoruz. Buradaki ilk amacınız şu olsun. Günlük komboyu kesinlikle yapıyorsunuz.
Günlük kombodan aldıklarınla arkadaşlar buradaki kartları yükselteceğiz ama buradaki kartları kafanıza göre yükseltmeyin. Görevleri combo, yani combo görevinde mesela şunda mesela komboda bu çıktığı zaman benden ne istiyor biliyor musun? Ben mesela bunu yükseltmişim ya bilinçsiz bir şekilde. Bunu benim yükseltmemem gerekiyordu. Çünkü 5 milyonluk göreve bunu koyduğu zaman bunu benim almamın bir mantığı yok. 18 milyon para harcamam lazım buna. Bana saat başı da vereceği artı 4000 verecek yani saat başında. Mantıksız. Mesela bunları falan çok yükseltmişim ben. Bu kadar da yükseltmeye gerek yokmuştu. New kartları takip edin. Oynaması gerçekten zevkli. Mesela burada bir new kartımız var. Bunu mesela ben yükselttiğim zaman 1 milyon alıyor benden. Artı 5 gidiyor saatliğe. Mesela bunu alalım sizlerle. Saatliğim yükseldi. 1 milyon benden eksildi. Burada süre dolduğu zaman tekrar günlük combo kartlarını biz Telegram'da sizler için paylaşacağız. Görevler var. Görevleri yapın arkadaşlar. İşte Telegram'a katıl, işte YouTube, Twitter'da takip et, işte falan filan. Bunlara bakın. Airdrop daha gelmedi. Airdrop muhtemelen yakında gelir. Şöyle bir tarih söyleyeyim. Bence Temmuz gibi gelir. Temmuz, Ağustos gibi gelir. Bu hızla giderlerse belli olmaz. Borsalarda listeleyebilirler arkadaşlar. O yüzden dolayı elinizi acele tutun ama ben ortalama Temmuz, Ağustos gibi bekliyorum. İsterseniz mesela boost kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben multitap tıklamayı mesela 6 level ya, ben bunu yükseltebiliyorum. Boost'tan başka enerji limitimi yükseltebiliyorum. Enerjimi de mesela 4 level yaptım. Şimdi buradan tıklayarak da arkadaşlar puan kasabiliyorsunuz ama en fazla buradan kasacağımız bizimle Mine'daki kartlar. Kart sistemini anlarsanız borsayı siz yönetiyormuşuz gibi düşünün. Borsayı batırmadan burada ilerleyeceğiz arkadaşlar. Mesela Legendary'deyim ben. Burada işte en yüksek hangi lig var? Master var, Grandmaster var, Lord var. Lordlar 1 milyar ve üzeri arkadaşlar. Mesela şu arkadaşlar Lord listesindeler. Bunlara helal olsun. Bayağı bir kasmışlar. Şu an oyunun en yüksek seviyeleri bunlar. Biz daha çok düşük düşük seviyelerdeyiz. Dediğim gibi arkadaşlar bu bize çok güzel kazandıracak. Ben açıklama kısmına sizler için yeni botları da ekleyeceğim. O botlara da kesinlikle katılıyorsunuz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanalımıza abone olup Telegram grubumuza katılırsanız çok çok sevinirim. Görüşmek üzere.